Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Zula'da bir sürü kasa açacağız. on yedi tane kasamız var. Onların hepsini açacağız. Ee, öncelikle hemen video beğenmeyi unutmayın. Ve bundan sonra da bir çekiliş yapacağım. Ee, herhangi bir item yollayacağım marketten. Ee, bakarım ona. Şu an on bin altınım kalmış. İşte onu çekiliş yaparım herhalde. Evet. Şimdi transfer var, upgrade var. Evet. Öncelikle Mehmetçik kasasını açalım. yüz dedik. Of. yedi günlük Mehmetçik çıktı. Lokum kasalarını en son açacağım. Karadeniz kasasını açalım. Bundan da otuz günlük Zigana. Çok iyi şeyler çıktı ha. Evet, Karadeniz kasasını açalım. on beş günlük Zigana fırtına. Destek kasasını açalım. X P arttırıcı. Ee, Zula kasasını açalım. üç günlük M P dokuz. Ee, baba kasaları açalım. Bir maç başına yüzde otuz, e, bonus geldi ve bir tane açtım. on kromlu yüzlü malzeme paketi. Bu işe yarıyor mu bilmiyorum vallahi, yarıyordur da. Evet, geldik on tane şunlara. Bir günlük Kırıkkale. Videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Bıçak çıktı, güzel. Bunlarla da bir oyun gireceğim çıkan itemlerle. Yalnız hiçbir şey çıkmıyor ha. Rahmetli bu ne lan? İlk defa gördüm. <gasps> Ha, bir şey yaptım sandım. Tamam. Ondan da çıktı. Kırıkkale. Yalnız hiçbir şey çıkmadı bu kasadan. Yine Kırıkkale. Evet, Zigana. Pardon, ne Zigana'sı? Reming. Yine bıçak. Bu kasadan fazla bir şey çıkmıyormuş. Ucuz diye aldım. Ama bir şey çıkmıyormuş cidden. Evet. Şimdi yeni çıkan. Aa, bu daha duruyor mu lan? Dur, set iki yapayım. Ne gelmişti lan bana? Bir şey gelmişti. Neydi o silahın adı? Yok, bu değil. Kanun değil. Neydi ya, unuttum. Weapon. Şu, şunu takayım be. kırk beş günlük ha, az değil. Bıçağı takayım. Ee, aynı bunlar. Ha, Mehmetçik gelmişti, evet. Mehmetçik. Tam onu da taktık. Acaba Kanuni mi daha iyi, Mehmetçik mi? Bir bakmak lazım. Bunu upgrade yapamıyoruz. Bunu, bunu da yapamıyoruz. Evet, dışarıdan sesler geliyor. Ee, başka yapacak bir şey hani, ha, damage yazıyormuş burada bak, otuz üç. Bu yirmi beş, otuz üç, bu otuz beş. Bu kaç? yirmi beş. Bu kaçtı? otuz üç.
Evet, bu kanun daha iyi ama e, ben şey oynayacağım biraz. Bir dakika, şunu da şuraya koyalım. Onun yanına şunu koyalım. Koyduk mu? Koyduk. Ee, şu set ikiye bomba koyacağım. Tamam. Ee, bu kadar. Oo, bunu kullanabiliyoruz desek. Gümüş kası açayım ya. Aa, bir şey yapmadım değil mi? Neyse, evet. Ee, öyle işte. Hemen bir tane oyun girelim. Trabzon Uzungöl. Orayı bilmiyorum. Safranbolu. Kıbrıs açıkları. Kıbrıs açıklarına girebilirim. Burayı hatırlıyordum sanki. Eğer o hatırladığım map ise bu. Aynen aynen buydu herhalde. Evet, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda çekiliş yapacağım. Şöyle oyun çok sandım ben. Aa, neredeyim? B dört iki. Mehmetçiğimizi aldık. Ee, bakalım güzel bir silah mı? Hop, bombaya güzel oturduk. Odama bayağı vurduk. Birini aldık orada. Yalnız ne bomba yağdı lan kafamıza. Güzel, iki kişi aldık. Bir arkadan sıkıyor sandım. Sıkmıyormuş. Üç kişiye. Yalnız tek atıyor silah. Fark ettiniz mi? Kasap olduk. dörde sıfır. Güzel. Silah güzel cidden. Hop, bana gelecek o. Seri katil olduk ha. O adamı vursaydım iyiydi. Hop. Evet, o adamlar bana gelsin. Ben de onları alayım. Hop. Ölmeyeceğim. O ha, ölmüş o adam. Şu yeniden reload edeyim. Yalnız bu adamlar niye bizi takmıyor? <laughs> beş rakibinin tam kafadan yok et. What the fuck, o başarım daha yeni mi aldık? Hop. Ee, kırk canımız kalmış. Yalnız bu adamlar cidden bizi takmıyor ha. Kaç kilimiz oldu? yedi kill. Şarjörü bitti lan. Ha, bu bakarak değiştiriyor. Oo, güzelmiş A K. Aa, arkadakini ben aldım sandım. Oo, bu bombalar yağıyor. Ölecek. Ha, sismiş. Evet, şu an bayağı killimiz oldu. sekize sıfır oynuyoruz.
Hop gelme gelme. Alamadı lan. Helal olsun. Aa, bu yakışmadı. on bire bir oldu. on bir kill aldık ölmeden. Çok güzel oldu orada. Aa, bu ne? Bu ne? <laughs> Ben bunu almadım. Dur hemen öleyim. Bu silah tek atsa iyiydi. Hop vurmayın. Keşke pompalıyı kullansaydım. Neyse. A, B dört iki. Mehmetçiyi sevdim şu an. Hop sakin ol. Aa, bizim adam orada diye bakmadım ki ben ya. Evet, şuradan bir gidelim. Hadi. Şurada adam vardır bence. O adamı almam lazım. Abi biz de atarız ona. Hop o bize geliyor. İki kişi aldık. A F K'yı da vurduk. Yalnız silah çok güzel değil mi ya? Cidden çok güzel ha. Vay be, ilk defa bu kadar iyi oynadım. Evet, biraz mermisi az ama olsun yani, değiyor. Hop vurma. Şunları arkalayamadık, adam güzel vurdu. O adamdaki silah ne lan? Güzelmiş. Ha bu arada bıçağıma bakayım. Şöyle. Neye benziyor bu? Hiçbir şeye benzetemedim C S'de. Şuradaki adamlar böyle tek yersin. Ana A F K'dan vuramadım lan. Tek atamadım adama. Yalnız gerçekten silah sevdim. Ee, güzel vuruyor. Hatta kanun daha iyi vurabilir. Deneyeyim onu da. Baksana ne güzel tek atıyor. Hop. Öl artık ya. B bir yapayım. Ee, onda Glock falan yok. Olsun. Sonuçta silah güzel. Bu daha şekil gözüküyor ama. Bu silah sanki böyle bilmiyorum nasıl diyeyim, anlatamam. Ama yine güzel yani bu silahta. Hop vurma. Bombaya oturduk ama ölmedik. Bak bu silah sanki diğerine göre daha... Dur refleksi deneyeyim. O adamdaki kırmızı silah güzelmiş. İsmini bilmiyorum bu arada silahların.
Aslında bu da idare eder bak. Bunu da sevdim. Şu an sevdim. Ama tabii ki bizim Mehmetçimiz daha iyi. Şu an iyi bir şey çıktı mı hiç fikrim yok. Bence çıkmamıştır. Çünkü değmedi yani. Kasa açmak her yerde pişmanlık. Sadece burada değil yani. Tüm oyunlarda aynı şey. Bu oyunu şöyle kazanalım. Biz birinci miyiz? Yo, ikinciyiz. Alamadık onu. Oh, iyi sattı ha. Ha, bu oyunda hala Clan versus oynayamadım ya. Bir kere oynadım. O da YouTuber'lar klanında oynadım. Sadece bir kere ama. Ah, seni biliyordum orada olduğunu. yirmi dörde on bir gidiyoruz. Bu arada ben oyunu fazla bilmediğim için şey yapıyorum. Yani oynuyorum arada ama öyle fazla bilgim yok. Adam ölmedi lan. Şöyle buradan bir sıkıştıralım onları. Oo, koşarak yanlışlıkla. O bizi vurur. Şöyle dışarıdan yok değil mi? <laughs> Evet. Sen ya. Aa, onu görmedim. Evet, yirmi sekiz kiralık yine iyi bence. Map'i sevdim ben bu arada. What the fuck are you doing man? Şuradan mı geliyor? İşte. Bu oyunda S atmak çok zevkli ya. Umarım, e, siz de sıkmıyorum. Öyle kötü oynamıyorum herhalde. otuzda on üç güzel ya. Bir iyi oynamışız yine. Şöyle bombamızı sallayalım. Burada kesin. Adama S atamadık. yirmi canı kalmış. İyi vurmuşuz ona. Evet, kesin şuradaydı. Değil mi hala? Bence hala orada. Evet, orada ama vurdu. Diğer adam da onu vurdu. Affetmedi. Evet, skor iki yüzde bitiyor. yedi dakikamız var. Şu an açık ara öndeyiz. Ve oyun bizde. Hop, sakin ol. Şurada. Of, iyi bomba attı ha. Ama yine aldık o adamı. <laughs> Şuradaydı değil mi? Oh, arkamdaymış. Şu an oyunda ikinciyiz. Güzel. Bizim adam birinci. Genel sıralaması bu arada. Kendi takımında değil. Hop. Bu bomba hiçbir şey yaramıyor ha. O adamı da alsaydık iyiydi. Adam sadece oraya sıktı ha. Ben çıktım, vuruldum. Adamın sekiz canı varmış bu arada.
Önüme niye geçiyorsun? Evet, şurada hemen bir reload edelim. Hop, sakin ol lan, korktum. Şu adamı arkalayacağım. Ama o da beni arkaladı. Neyse, sonuçta bir killimizi aldık orada. Zula bu arada cidden beni sarıyor böyle <laughs> silah falan olunca. Bir de oyuna alıştım. Adam beş canı varmış be. Oraya bir şöyle bomba sallayalım üstüne. Kim sıkıyor lan? Şurada mı? Adama kaç kere vurmamız gerekiyor? Vurma. Ah be, mermi, mermiyi fark etmedim bu arada. Mehmetçik oynayayım hadi biraz. Şurada. Ben bu silah oynayamıyorum ya. Olsun, onu da aldık. Güzel. Şu an otuz yedi killimiz var. Gayet iyi. Bu arada koşarak sıkmak çok zevkli oluyor. Cidden çok zevkli oluyor. Ana günlük görevleri şu anda yeni fark ettim. Of, ne, ne ceset uçtu be. İşte şöyle H S atmak o kadar zevkli ki anlatamam. Hop, sakin ol. Şuradan hop, önümden geçmiş. Mermi bitti. Adam arkama geçmiş lan. Nereden geldi o? dört dakika kaldı. Ve oyun açık ara bizde. Artık yani bizde olmama ihtimali de bir şey yok. O adamı bayağı taradık, ölmedi. Arkadaki de bizi vurdu. Şöyle oraya bir bombayı sallayalım. Yanlış yere salladım aslında. Ama yok, ceset uçtu diyecektim de. Ölü ceset. Bu arada çok güzel bomba attı. Kobe. İyi lan, ilk defa kırk kilo aldık. Onu da aldık. üç kişiyi. Şurada bak. Şuradan geliyor. Bu arada ses... Aa, adamın içine pusmuşuz. Ben diyorum niye gidemiyorum. Oyun sesi bu arada çok az açık. Belki video bile gelmiyordur. Bu adamlar ölmüyor. İyi ya, kırk dört kill. Bir de birinci olsak. Ama bitti. Güzel. Bayağı uğraştık yine. Bizim rankımız ne lan? Acaba merak ettim. Şöyle bir lobi yazsın bakayım rankıma. O level atlamışız yeğen. Vay, hediye geldi ha. Deagle geldi. Hızlı doldurma geldi. Canlanma geldi. Ok. Tamamdır. E, lobiden çıkalım. E, videoyu burada bitireyim. Bugün işte bunu çıkarttık. Şu envanteri çıkarttık sayılır. E, bir dahaki videoda da çekiliş yapacağım. E, takipte kalmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.